Tuta'dan bahsedeceğiz biraz. Diğer adını gördüğüm stoper arkadaşları da aldım. Bir tanesi hakkında hiçbir bilgim yok. Yani oyuncuyu tanımıyorum genel olarak. Lloyd Kelly'den bahsediyorum. Bir de Strahinja Pavlovic ismini gördüm. Bakacağız. Fakat tabii ki burada Tuta'da çok fazla detaya girmeden olabildiğince sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü Sports Digital'de biliyorsunuz ki mercek programı yapıyoruz. Mercek programında Tuta'yı daha detaylı anlatacağım. O yüzden şimdilik böyle. Burada çok fazla detaya girmeyeceğiz. Bugün buraya ana toplanma amacımız bugün Yağız'ın saat 10.42'de attığı tweetle bağlantılı Fenerbahçe ve Frankfurt Lucas Silva Melo, yani kısacası sizin sosyal medyada adını gördüğünüz haliyle Tuta transferi için anlaşmaya vardı. Fenerbahçe oyuncunun temsilcisiyle sözleşme görüşmelerine başladı. Evet, yavaştan Tuta'ya geçelim dostlar. Tuta artık hepinizin bildiği üzere eminim ilk girdiğiniz site her zaman Transfermarkt oluyor oyuncuları izleyebilmek adına, görebilmek adına. 15 milyon euroluk bir piyasa değeri var. Ben çok ilgi göstermiyorum bu piyasa değeri muhabbetine ama sonuçta 20 Aralık'ta güncellenmiş haliyle 15 milyon euroluk bir piyasa değeri söz konusu. Brezilyalı 4 Temmuz 99 doğumlu, ne tesadüftür ki ben de 4 Temmuz doğumluyum ama ben 4 Temmuz 96 doğumluyum. Boyu 1.85, bizim boyumuz 1.88. Tuta'dan her anlamda öndeyiz şu ana kadar. Brezilyalı stoper Frankfurt forması giyiyor. Sözleşmesinin bitmesine 1,5 sezon var. Yazın bir ay, bir yıl kalacak. Nispeten bonservisi bu anlamda biraz daha uygun olabilir diye düşünüyorum ben. Bu sezon şu ana kadar 14 maçta forma giydi Tuta. %81'i ilk 11 aslında Frankfurt'un as oyuncularından biri diyebiliriz. Abi yaşın gençmiş, ben 33-34 falan. Abi Türkiye'de yaşayınca öyle sanman doğal maalesef. 4 sarı kart benim dikkatimi çeken biraz fazla agresif Tuta. Onu da birazdan konuşacağız. Sağ ayaklı stoper, sağ bek ön libero pozisyonları da var ama ne kadar bu pozisyonlarda kullanabilirsin tartışılır. En iyi oynayacağı yer stoper. Sao Paulo altyapısı. Güzel bir tesadüf. Bugün Pablo Onur Altunel de yazmış. Gabriel Sara ile aynı jenerasyon ve şu Sao Paulo'da aynı anda A takıma çıkıyorlar. Güzel bir detay. Kortrijk Belçika, Frankfurt. Kortrijk'te kiralık bir dönem, bir sezon oynuyor. Ardından tekrardan geliyor. Avrupa Ligi'nde de bu sezon 5 maçı var. Oynayabileceği 450 dakikanın 397'sinde oynamış. Şöyle hemen ayrıntılı bir performansa bakalım. Bu sezon nasıl devam ediyor? Devamlılık gayet iyi. Leverkusen maçında oyundan çıkmış muhtemelen. Şu maçlarda da bir alt baldır problemi yaşamış. İki maçta St. Pauli ile geri dönmüş. Freiburg maçındaki bilgisi de mevcut değil. 3 maçta ön libero oynadığı bir sezon yaşıyor şu an aslında. Ön libero oynadığı dönemde de topla bir hayli agresif olduğunu ve ön alanda kullandığını söylemekte de fayda var. Hatta oradan sizi hemen şuraya götüreyim.
Değerli arkadaşlar. Bu Augsburg maçındaki ön libero oynadığı maçtaki topla buluşma noktaları inanılmaz gezgin. Yani bu tarz bir oyuncuya göre biraz fazla gezgin olduğunu söyleyebiliriz. Bu ısı haritası bayağı aktif. Bayağı aktif. Yani bu kısacası tipik bir ciğersiz merkezin, bu stoperlik değil, bu ön libero 6 numara oynadığı maçlardaki ısı haritası. Werder Bremen maçındaki topla buluşma noktaları da bu. Hücum yönüne göre bayağı ön alanda topla buluştuğunu görüyorsun. Hatta sağda meyilli oynarken sol tarafta da bu kadar aktif olması bana enteresan geldi açıkçası. Isı haritası da aynı bu şekilde. Bu savunma yönü oynadığı maçlardaki pas ortalaması bence daha dikkat çekici. %87,5 iyi hissettiriyor. Zaten ana özelliklerinden bir tanesi olduğunu söyleyeceğiz.
Benim bir iki sorum var abi.
Tabii kardeşim.
Doğrudan temel bir soru sorayım. Tuta Fenerbahçe'nin oyununda bir şeyleri değiştirir mi? Değiştirirse de sence neyi değiştirir? Yani biz ne farklı ne görebiliriz?
Evet Alparslan'cığım, soruna gelecek olursam Fenerbahçe'nin şu an en büyük problemlerinden bir tanesi bence savunma çizgisini ön alanda kuramıyor olması. O da maalesef Çağlar'ın ortada oynadığı ya da ikili tandem olduklarında Çağlar'ın oynadığı anlarda onun biraz rakibi geride karşılamasıyla alakalı. Bu sebeple Tuta bu anlamda fayda sağlayabilir. Çünkü gerçekten cüretkar, sürekli ön sahaya gidip bir şeyler yapmaya çalışıyor, bir hamle yapmaya çalışıyor düzenli olarak. Aynı zamanda Fenerbahçe yapacağı en büyük yarar, sağlayacağı en büyük yarar da %100 olarak oyun kurulumu üzerinden. Fenerbahçe'nin böyle net sabit bir gol yeme problemi yok ama ciddi anlamda savunmadan oyun kurma problemi var. Tuta'nın en öne çıkan özellikleri de hem topla beraber iyi mesafe kat edebilmesi hem de dur bakayım bu arada. O arada görüntüsü dönsün, insanlar izlesin. Bu sebeple hem mesafeyi daraltması hem toplu oyunda sağlayacakları Fenerbahçe'nin aslında direkt eksilerine yazan konu tam olarak aslında bu üçlüde bulabileceğin, alabileceğin bu bonservis seviyesinde derken ilk görüntü Osimhen'le geldi bu arada. Osimhen'e <laughs> müdahale ettiği bir pozisyon. Bulunabilecek iyi sağ stoperlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda 25 yaşında. Valla iyi tutarsa pasaporttan da ötürü, üçlünün sağ olmasından ötürü, daha yönlü bir oyuncu olmasından ötürü satış potansiyelinin de Fenerbahçe'nin kar etme potansiyelinin de ben şahsen yüksek olduğunu düşünüyorum.
Sorulardan biri de oydu. Bu yatırım Fenerbahçe için mantıklı olur mu? Tam bonservis bedelini bilmemekle beraber biz bu oyuncudan ileride bonservis konusunda gelir elde edebilir miyiz? Sanırım bu cevabını da almış olduk herhalde. İyi giderse.
Evet, bonservis gelir elde edilir. Yalnız Ne kadar bonservis veriyor Fenerbahçe onu bilmiyorum.
Bilmiyoruz, evet.
UOT diye bir kaynaktan 10 milyon euroluk bir teklif olduğunu gördüm. Makul. 10 üstüne çok çıkmamak lazım. Ama atıyorum 12'lere çıkıyorsak da taksit, bonus onlar devreye girerse Fenerbahçe'nin biraz daha yararına olur diye düşünüyorum. 15 Tiko 15 vermek biraz fazla olur benim kanım. Yani Danso'ya 15 veririm ama Tuta ya direkt 15 bilemedim. Ayağı var. Evet ayağı var abi. Sakatlık geçmişine bakalım. Güzel demiş chatte biri. Tertemiz. Sezonda 2 maç gibi gözüküyor şu an burada. 2-2-1. En önemli özelliği evet oyun kurması. Hava toplarında iyi değil. Onu söyleyebilirim. Bence Fenerbahçe'nin en büyük problemlerinden biri hava topu almak. Fenerbahçe'nin uzun bir stoper hattı yok. Djiku 1.80.
Bir sonraki sorum da oydu abi.
Heh, sor.
Daha dün savunmada kafa toplarında bir eksiğimiz olduğunu gördük son maçta. Bu da Tuta da kafa toplarında o kadar etkili olmayan bir isim. Bu <laughs> ne söyleyeyim yani biz kafa toplarında iyi değiliz ve yine kafa toplarında çok çok başarılı olmayan bir oyuncu geliyor.
Orası öyle. Hava topu bence zaaflarından biri. Çağlar da çok rahat vurduruyor. Djiku zamanlaması iyi ama boy kısa. Maalesef öyle bir problem var. Fenerbahçe'nin iki tane stoper alacağını düşünürsen, yani söylenen planlama o tabii ki. Bence Tuta gelirse sonra bakması gereken ilk konu hem uzun hem havadan caydırıcı, yani sert bir stoper alması olur. İyi senaryo bana kalırsa. Bir dakika bir chat'e bakayım. Çevik ve hızlı mı? Hızlı olduğunu düşünüyorum Tuta'nın. Şöyle hızlı, açık alanda gayet iyi, zaten şu an dönen görüntülerde de bunu görürsünüz muhtemelen. Bel döndürme konusu bir tık sıkıntı bence. Yani üçlünün sağında oynayıp muhtemelen oyun içerisinde kanat oyuncularını karşılamaya yönelik olan bir sağ stoper için çevikliğinin çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Hani beli biraz daha hızlı döndürse daha keyifli olurdu. Kafa topu zayıfsa bir cacık olmaz. Ezber bir yorum abi. Fiziksel sertliği nasıl Ogi? Dirençli bence. Dirençli. Yani omuzu vurdu mu gayet caydırıcı olabiliyor açıkçası. Tuta transferi bitti mi? Şu an kesin bir şey yok. Kulübüyle anlaşıldı. Oyuncuyla sözleşme görüşmeleri yapılıyor. Şöyle Tuta'nın ayağının iyi stoper olmasıyla bağlantısız bence Amrabat bu üçlü sistemde her türlü biraz daha önde konumlanacak. Abi evet, Jadon konusu çok üzücü. Şu an Fenerbahçe'nin banko sol stoperiydi Jadon. Tuta'nın ayağı pas konusunda çok iyi değil bence. Sadece toplaya çıkıyor. Pasta da fena değil ya. Ben iyi buluyorum ayağını yani. Orta veya frikik var mı? Yok ya.
Disiplin konusunda ne diyebiliriz abi? Kart görme eğilimi hakkında. Mesela 183 maçta 29 kez sarı, 4 kez sarıdan kırmızı, bir kez de doğrudan kırmızı görmüş.
Hı, onu dedim 4 sarı görmüş biraz fazla diye. Bizim ligde görür <laughs> kart.
Hı hı.
Yani onu yapar.
Bayağı cüretkar dalıyor çünkü yani ayağa. Zaten bak görüntülerin yarısı kayarak müdahale. Bak şu görüntü depara iyi bir örnek. Bak şurada geçti.
Agresif olduğunu söyledik. Peki Süper Lig'in de o zaman böyle agresif oyuncular genelde fiziksel ve taktiksel yapısına uyum sağlıyor ligimizin. O zaman Tuta için de bunu söyleyebilir miyiz?
Evet, bence lige uygun. Lige uygun. Kötü stoper değil abi, hava topu almıyor diye stoperi kötülemek çok mantıklı değil. Yani Fenerbahçe'nin oyuncuyu alma amacı çok hava topu alsın diye olduğunu sanmıyorum zaten. Fenerbahçe'nin şu an ana ihtiyacı olan konu evet hava topu alınması da bunlardan bir tanesi. Doğru. Ama ana öncelik oyun kurulumu. Çünkü iyi pozisyon alırsan kafa vurdurmama ihtimalin var çok uzun olmasan da. Ya mesela Çağlar iyi pozisyon da alamıyor. Dün burada maç özetini izlerken gördük. Kramer'in arkasında kalıyor mesela. Orada bir problem söz konusu. Bir sağ stoper arıyor Fenerbahçe. Topu oyuna iyi sokabilen Tuta da gayet bu role uyabilecek bir oyuncu. Bak Kvara ile eşleşti, aldı. Esprili soru sorayım. Tuta Fener'de tutar mı? Espri iyi. İyi espri. 4 Temmuz 96 doğumluyum, evet. Omar Fayed alır kafa toplarına. Abi Fenerbahçe'de stoper ve kaleci olmak dünyanın en zor işi. Facundo Medina için kulübü ne kadar istemişti bilgin var mı? 35 milyon euro civarı.
Mevcut savunma oyuncularıyla uyum sağlar mı peki? Bizde mesela Tuta hamlesinden sonra üçlüyü kim bekliyorsun abi?
Zaten şu an başkası gelmezse Tuta, Djiku, Çağlar oynar zaten klasik. Yani şu anki Mert, dünkü Mert Müldür yerine Tuta oynar. Ha, Tuta'yı merkez stoper kullanırlar mı? Onu da bir düşünmek lazım. Yani merkez stoper, ya sağ stoper oynaması daha iyi olur ya.
Pavlovic soruyorlar da çok zor geliyor bana ya.
Pavlovic, Erdal abi söylemiş. Erdal Vahit. Pavlovic'e 18 milyon euro verdiler bu sezon başında. Çok zor iş. Dediğim gibi Erdal abi söylemiş. Erdal abi bu coğrafyada doyumları sağlamdır. Pavlovic gerçek bir hayvan. Yani inşallah olur demekten başka diyecek bir şeyim yok açıkçası. Başka hangi mevki transfer olur abi? Ya işte sol bek, stoper dediler. Bir de Talisca olursa Talisca. Evet, Tadic'in birini araması lazım. Bu arkadaşla ilgili hiçbir bilgim yok. Onu açık yüreklilikle söyleyebilirim. O yüzden size anlatabilecek bir şeyim de yok. Bu.
Çok ilginç bir şey var abi. Ben bunu FIFA 19'da almıştım. O zamanlar biliyordum. O zamanlar hızlıydı. Şu an o kadar hızlı değil mesela. Neden acaba onu da bilmiyorum. Yani acaba bir şey mi var? Kararlılığı mı yüksek değil de acaba çok çalışmamış mı bilmiyorum. O zamanlar çok hızlı bir oyuncu olarak lanse ediliyordu mesela.
Bunlara FM'de mi baksak ya?
Bakalım abi. Link atayım ben istiyorsan.
Ne diyorsun?
Ha, direkt FM'de oyun içinden. Olur, o da olur.
Evet. <laughs> Evet, direkt buradan açsak. Abi sakatlık geçmişine baksana bir. Hangisinin? Kelly kronik diyorlar. Sensin kronik yazmış biri. Kronik mi bakalım? Benim en takıntılı olduğum söylem. Oha.
Demek ki bu yüzden gelişmemiş pek fazla.
Oha.
Adam oynamamış ki gelişsin ya.
Kronik hala farklı söylem. Bak kronik bir bölgede sürekli devam eden.
Aynı anda sürekli tekrar edecek, evet.
Şimdi bir kronik örneği vereceğim size bir saniye. Bak 4 sayfa sakatlık. Alt baldır, alt baldır, alt baldır, alt baldır. Tamam mı? Devam ediyoruz. Alt baldır, alt baldır. Bak sayfa 2. Alt baldır, üst adele. Hep adele grubu.
Kelly'e farklı yerlerden gitmiş.
Kelly farklı yerlerden gidiyor. Hastalık hastalığı olması farklı bir şey. Perotti şey midir? Kronik midir? Bakalım. Gerçekten kronik miymiş? Alt baldır, alt baldır, <laughs> alt baldır, bir sürü alt baldır. En son Salernitana da bunu. Abi biz de Aşil tendonu problemi.
Çok içimde kalmıştı abi ya.
Evet, diz sakatlığı üstüne bir de Aşil yaşaması inanılmaz bir şey.
Bu adam şampiyon yapardı.
Neydi? Dünyada 5 kişide olan bir sakatlık falan mı ne demişti Emre Belözoğlu, öyle hatırlıyorum.
<laughs>
İnanılmaz yani gerçekten. Şöyle Tuta'nın bu arada istatistiklerine bakalım. Toplam maç başına 82 dakika oynuyor. 14 maçın 13'ünde ilk 11 başlıyor bu sezon. Bir golü var şu ana kadar. Maç başına isabetli pas yüzdesi gördüğünüz gibi 62 kez maç başı topla buluşması var. 0.44 asist beklentisi. Kilit pas da 0.1 olduğuna bakmayın. Stoperler arasında bu 0.1 derecesi yukarılarda oluyor aslında. Maç başına 41.9 isabetli pas. Rakip yarı sahada 12.6. Bakın bu ciddi bir yüzde bence. Rakip yarı sahada 12.6 yapıyor olması. İsabetli uzun topların %41'ini isabetli atıyor. Havadan paslar %60. Maç başına 1.5 pas arası, top çalma 1.9. Topu geri kazanma 4.4. Tehlike engelleme 5.4. Topu geri kazanma olayı çok iyi. Direkt baskı, direkt öne çıkışlarda rakibi iten isimlerden bir tanesi. Bu arada uzaklaştırma, top çalma ve top kapma verilerinde Bundesliga stoperleri arasında ilk 10'da hep. FotMob'a bakalım. Bu herhalde toplamda bu sezonki yeri mi diye anlamalıyız. Fiyat hakkında bilgim yok. İyi yayınlar olacağını dünkü maçta stoperlerle orta saha arasındaki mesafe anlatabileceğin taktiksel bir argüman var mı? Jose Mourinho gerçekten bunu mu oynatıyor? Ben açıklamasını kendim yapamadım. Senden ricam açıklar mısın? Taktiksel bir argüman Konya'nın 25. saniyede attığı gol. Daha net bir taktiksel argüman olamaz herhalde. Aradaki mesafe ve maçın ilk yarısında Fenerbahçe'nin ortalama pozisyonlarıyla alakalı olan bu görsel. Bu inanılmaz. Artı dün şöyle bir şey rica ettim. Bayağı atan olmuş maç sonunda. 88-34'teki savunma düzeni. Mesela 58-37'de olana bakar mısın? Bu çizgi niye burada abi? 5 kişi, hatta 6 kişi. Saat kaçta bilgim yok abi. Zaten Yağız belli olsa söyler saati. Bu arayı kim dolduracak? Ya da stoperleri şuraya kadar itmesi lazım. Nesyri ve Çağlar o en geride olduğu için söylüyorum. Bu kadar mesafe Olmaması lazım.
Peki bu Amrabat'ın eksikliğinden doğan bir şey mi yoksa taktik mi öyle orada?
88 ya genel anlamda böyle kalıyor Fenerbahçe. İşte o stoperin hadi deyip bir ileri gitmesi gerekiyor. Bak karşılamaya bak abi. Beşli var. İki kişi burada adamları karşılarken biri bununla eşleşiyor, biri bununla. Nesyri de geri koşuyor. Tadic son 20 dakikayı 6 numara bölgesinde geçirdi adam karşılarken. Maxim'in formsuzluğu, ona yapacak bir şey yok. Ona ben yani bilmiyorum ne oluyor. Mesela Fred niye burada abi? Fred niye burada? İki kişi var Konyalı burada yani. Kramer'le Umut burada. Fred buraya gelmiş şey yapıyor. Al bir tane daha. Savunma çizgisi anlıyorum. Gayet iyi. İleri abi iteceksin. Bir de bu kadar 6 kişi bu hattaysan artık bu oyuncunun buna çıkıp bu topu aldırmaması gerekiyor. Al görüntü işte. Görüntülerle sabit. Bak Tadic yayda adam savunuyor ya. Fred yine burada. Cık, olmaz. Buna bakalım. 5-4-1. Al yine 88-34 benim dediğim dakika. Yani Fred'in ne işi var burada stoperlerin arasında? Onu anlamak zor maalesef arkadaşlar. Tamam o defansif de burası da Süper Lig ama bu kadar geride durulmaz gerçekten. Ya takımın geride durmasında bir şey yok. Bu ezberden çıkmak lazım. Takım halinde savunma yapılır. Yani ne yapması lazım mesela? 5 kişi geride durup diğer 5 kişi ileride mi durmalı? Tabii ki takım halinde savunma yapılacak. Ama bunu nasıl yaptın ve nasıl yerleştiğin daha önemli bir konu yani. Bu kadar savunma arkasına adam kaçırmanın ana sebebi de doğal olarak Fenerbahçe'nin iyi yerleşememesi, savunmada iyi bekleyememesi yani. Sezon başında bu konuda daha iyiydi. Şu an niye böyle bir durum var emin değilim açıkçası. Dzeko Tadic aynı anda oynamaz. Dzeko 90 dakika sahada olmaz. Saygı duyuyorum. Tuta çıkarır yani sağ stoperden ya en azından oyuncuyla arka arkaya durup onu ileri itebilir yani. Evet ben de geçen yılki A planının daha iyi olduğunu düşünüyorum. Calvin Bassey ne der sol stopere zor. Tuta Becao gibi süpürüyor mu? Nispeten. Nispeten.
Baktık az önce agresifti gayet.
Evet ben agresifliğini beğeniyorum. Ya Becao kadar agresif değil ama mesela atıyorum Tisserand kadar da yumuşak değil. FM profillerine bakalım. Bakalım. Göndermiştik zaten. Mesela ne demiş FM'de? Sağ takım için kendini adayan oyuncu birden fazla mevkide oynayabiliyor. Defans orta saha pozisyonu için eğitilip tekmeye kafa uzatabilecek cesarette bir oyuncu. Eksilerde oyuncu özelliği bakımından hiçbir şey saymayıp D vermek inanılmaz. Son seçenek olabilecek seviyede bir oyuncu sinyali veriyor. 3.5 potansiyel. Dur bakayım maaşı ne kadar yazıyor burada? 2 milyon euro yazıyor oyunda yıllık olarak. Bir de neydi diğeri? Kelly miydi? Lloyd Kelly.
Evet.
Bu adamdan hiç şey vibe'ı alamadım ya ben. Üf, Pavlovic ya.
Keşke.
Yani gerçekten güç, zıplama, kafa vuruşu. Bunlar önemli arkadaşlar. Evet. Şeylere bakalım. Chat'e bakalım. Evet, Pavlovic yedek. Vallahi olabilir. Tuta'ya ne diyorsun Oğulcan abim? Şimdi tutar mı bu? Vallahi bir yarım saattir aslında konuşuyoruz. Rüdiger çeker miyiz? Aynen çektik. Şu an çektik. 1,5 maaşı var yıllık net olarak 800 bin kazanıyormuş. Kapalıcıdan gördüğüm kadarıyla Oğulcan. Hücumda herkes duruyor. Dzeko'ya Tadic'in sırt dönük topu alıp dönmesi.
Bu kadar mı zor? Ben Fenerbahçe'nin hücum akışkanlığını üçlüye geçtikten sonra biraz daha fazla beğendiğimi söylemem gerekiyor bu arada. Müzmin Kelly. Hakikaten Kelly ne kadar sakatlık yaşamış ya. Pavlovic üçlünün merkezi olur mu? Sol stoper olmak daha mantıklı. Abi adamın isminde T falan da yok. Neden Tuta diyorlar? Meraktan soruyorum. Kardeşim onu hiç bilmiyorum ya. Olcan bir Bruno Alves'le BK karışımı diyebilir miyiz? Tuta'ya yok abi, alakası yok. Diego Carlos aman aman aman. Lindelöf'le beraber en istemediğim stoper galiba. Aynen Pavlovic <laughs> gelse sıkıntı olmaz yani. Her türlü istediği yerde oynayabilir. Fakir Militao. Bak çok iyi örnek biliyor musun? Vallahi çok iyi örnek. Kelly kiralık bence Jadon gelene kadar. Yani 6 ay bile şu gördüğüm adamı kiralamazdım herhalde ya. Bak oyuncu gel ya bir bakayım, bak çok merak ettim. Lloyd Kelly Skills. Kimmiş bu arkadaş hakikaten ya? Soto. Vallahi verme abi. Aynısı Yasin Özcan için geçer. Ben vermezdim o paraları. Ben de Yasin'e 7 milyon euro vermezdim. Fiziği iyi gözüküyor sadece. O da yani 1.90 gayet fit bir herif belli ki. Uzun bacaklar. Sol bek de oynatmışlar galiba bayağı. Ne tür olur? Atletik bir sol bek olması bence kaçınılmaz yani. Çok uzun bacakları bu arada gerçekten. Tuta ismini hayran olduğu eski Brezilyalı Bastos'tan oluyor diye bir bilgi geldi chat'e. Dün 50. aboneye ne sürprizi demiştik Alparslan?
Boza var abi.
Boza içmeye gidiyoruz Vefa Bozacısına 50. aboneyle. Abone buluşması ama 50'de 1'le. 100 olunca İskender mi? 100 olunca da Bayramoğlu dönerde döner ısmarlıyoruz.
Böyle hizmette başka kanalda yok.
Yani hakikaten yemeğe boğduk, daha ne yapalım ya. Biraz Pavlovic izleyelim abi. Bir şey yapalım. Ne denir? Böyle çağırmaya. Ne diyor, ne deniyordu ya? Enerji değil, yok yok. Aa, olumlama mıydı? <laughs> Biri söylesin şunu. Sinerji değil, hayır hayır. Anma değil. Heh, manifest olan var ya. Manifest. <laughs> Allah aklıma gelmedi manifest ya. Manifest ediyoruz. Pavlovic manifest. Bunu bildiğim için utanırım. Yok ben de biliyorum. Her gün eşim bu tarz reels'lar gönderiyor. Şunu manifeste, bunu manifeste diye.